Hepiniz bir dönem Hakan Fidan'ın sır küpü olarak anıldığını duymuşsunuzdur. Mülakat hakkında söyleyebileceğimiz tek şey ismiyle müsemma. Çünkü birçoğumuz kendisinin sesini bile duymamıştık. Çok büyük destekler vermekte ve bunun bir kültürel ayağı da kültürel destek oluşturmakta. Bu hariç tabii ama merak etmeyin, bundan sonra sesini sık sık duyacağız. Peki kim bu sır küpü Hakan Fidan? Bugün sizlere Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en genç MİT Müsteşarı ve yeni Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ı anlatacağım. Hakan Fidan, Ankaralı memur bir babanın en büyük oğlu olarak dünyaya geldi. Ağırbaşlı bir çocukluk dönemi geçirdiği ve gençlik döneminde tam bir sinefil olduğu söyleniyor. Vaktinin çoğunu film izleyerek geçirmiş. Bence en sevdiği film James Bond'tur. Nereden bildiğimi sakın sormayın. bin dokuz yüz seksen altıda Kara Kuvvetleri Muharebe Okulu'nda elektronik bölümü okudu ve muhabere ve dil eğitimleri aldığı ve Türk ordusunda astsubay rütbesiyle de katıldığı bilinmekte. Almanya'da bulunan NATO İstihbarat ve Hareket Başkanlığı'nda yurt dışı görevinde bulundu. Akademik çalışmalarının büyük bir kısmını T S K'daki görevi esnasında yaptı. Amerika Üniversitesi'nde yönetim siyaset alanında lisans derecesi aldı ve yurda tekrar geri döndüğünde Bilkent Üniversitesi'nde istihbarat üzerine yüksek lisans ve daha sonrasında doktorasını yaptı. Aynı dönemlerde astsubaylıktan kendi isteğiyle istifa eden Fidan, TİKA Başkanlığı'na atandı. Bununla birlikte Birleşmiş Milletler ve NATO'da aktif görevlerde bulundu. iki bin on yılında MİT Müsteşar Yardımcılığına getirildikten sonra aynı yıl yirmi beş Mayıs'ta MİT Müsteşarlığı görevine atandı. Böylece kırk iki yaşında en genç MİT Müsteşarı olarak tarihe geçti. Peki MİT döneminin nasıl geçtiğini sorarsanız, Hakan Fidan istihbaratın en önemli ve zorlu sürecini yaşarken göreve başladı. Göreve geldikten tam iki yıl sonra meşhur yedi Şubat MİT krizi yaşandı. Yani FETÖ terör örgütünün devlete karşı açıktan giriştiği ilk operasyon Fidan, FETÖ'cü Savcı Sarıkaya tarafından ifadeye çağrıldı. Sözde gerekçeleri ise çözüm sürecinde hükümetin yürüttüğü politikalardan dolayı terör örgütü P K K ile ilişki içinde olduğu iddiasıydı.
Erdoğan, Hakan Fidan'a hiçbir yere gitmemesini söyledi. Çünkü amaçlanan önce sır küpü Fidan devre dışı bırakılacak, sonra da o dönem başbakan olan Erdoğan'a ulaşmak. Nitekim Hakan Fidan'ın FETÖ ile mücadelede nedenli önemli bir rol oynadığı on beş Temmuz darbe girişimi sürecindeki MİT'e yapılan saldırıyla ortaya çıktı. Çünkü darbe girişiminde ilk kurşun MİT'e sıkılmıştı. FETÖ'nün devlet kademelerinde temizlenmesinde ve darbe sonrası sınır dışındaki mensuplarının etkisiz hale getirilmesinde MİT'in payı oldukça büyüktü. Aslında Fidan bunun altyapısını büyük ölçüde hazırlamıştı. iki bin on ikide Genelkurmay'a bağlı Elektronik Sistemler Komutanlığı MİT'e devredildi ve ismi de Sinyal İstihbaratı Başkanlığı olarak değiştirildi. Bu başkanlık yurt içi ve sınır dışında her türlü haberleşme ve radar sinyalini analiz ederek sinyal istihbaratı üretiyor ve gerekli makamlara sunuyordu. iki bin on dört yılında da Teşkilat Kanunu düzenlemesi ile MİT hukuken sınır ötesi operasyon yetkisine kavuştu. Bu atılımlar yalnızca FETÖ'yü de değil, P K K ve P Y D gibi diğer terör örgütleriyle de mücadelede etkili oldu. Sadece iki bin yirmi iki yılında terör örgütlerinin sözde üst düzey mensuplarından yüz seksen yedi kişi etkisiz hale getirildi. Ve sınır ötesi operasyonları da gerçekleştiren Hakan Fidan, çok kritik bir dönemde İstihbarat Başkanlığı yapmıştı. Şimdi ise kendisi Dışişleri Bakanı olarak atandı. Aslında bir istihbarat başkanının dışişlerinin sorumluluğunu alması yeni bir şey değil aslında. Bu dünyadaki yeni trendlerden bir tanesi. Putin'in eski K G B'de olduğunu biliyorsunuz. Ya da Pompeo, Trump dönemindeki Dışişleri Bakanı, hatta başbakanlığa oynayacak eski C I A başkanıydı. Hakan Fidansa son derece iyi bilinen bir isim. Özellikle de Orta Doğu'yu yeni dönemde Mısır ve Suriye ile normalleştirme sürecinde bölgeyi tanıyan bir görevde olması siyasi adımların doğru şekilde atılmasını sağlayacaktır. Zaten MİT Başkanı olarak Suriye meselesindeki tüm görüşmelerde kendisi de diğer bakanlarla birlikte hazır bulundu. En merak edilen konuysa Türkiye'nin belirleyici ruh üstünlüğü.
Ukrayna-Rusya savaşında Hakan Fidan'ın nasıl bir etkisi olacağı. Putin de eski istihbaratçı sonuçta. Hakan Fidan kendisinin dilinden iyi anlayacaktır. Peki, sizce Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanlığı nasıl geçecek dersiniz? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.